Merhaba çocuklar, ders kitabınızın yüz on yedinci sayfasındaki çalışmaları birlikte yapalım şimdi. Alıştırmalar bir. Aşağıdaki teraziler dengededir. Belirtilen kütlelere göre siyah ve mor cisimlerin kütlelerini bulunuz diyor. Teraziler dengedeymiş. Ee, yeşiller beş kilogrammış. Yani burası beş artı beş değil mi? Ne olur o zaman? on olur. Turuncu ise iki kilogrammış. iki var artı iki var. iki, iki daha ne? dört. iki, iki daha ne oluyor? dört oluyor. Terazinin dengede olması için, yani on olabilmesi için siyahın ne olması lazım? Yani dört ile neyi toplarsam ona ulaşırım, değil mi? on olması gerekiyor çünkü. Ne yapmam gerekiyor? ondan dördü çıkardığımda sonucu bulabilirim. Yani dört ile altıyı topladığımda sonucum ne olur? on olur. Siyah ne olmuş o zaman? altı olmuş. Gördün mü? Buraya bakalım. Ee, yeşil kaçtı? beşti. Artı turuncu kaçtı? iki idi. beş, iki daha toplamı neymiş? yedi. Dengede olması gerekiyor. Turuncu iki artı bir tane daha iki var. Artı bir sayı daha var. Toplamı da yedi olmuş. iki, iki daha dört. dört ile hangi sayıyı toplarsam yedi olur, dengede olur. Ne yapacağım? Çıkaracağım. yediden dördü çıkardığımda ne bulmuş oldum? Burayı da üç bulmuş oldum. dört, üç daha yedi. E, mor top ne oldu? üç kilogram oldu. Anlayabildiniz mi? Evet. Eşitliklerdeki kutu sembolünün içine uygun sayıları yazınız. Eşitliklerin sağlandığını gösteriniz. Çözümü defterinize yapınız. Bu ne demek çocuklar? Bu eşitliğin, eşitliğin sol tarafındaki işlemin sonucu ile sağ tarafındaki işlemin sonucu birbirine eşit demek. on beş çarpı beş. Hemen buranın sonucunu bulalım. beş kere beş yirmi beş. Bunu siz defterinize yapıyorsunuz. beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. beş kere bir beş. iki de elde yedi. Bu taraf neymiş? Bu tarafın sonucu yetmiş beş. Burasının da yetmiş beş olması lazım. kırk iki ile hangi sayıyı toplarsam yetmiş beş olur? Yani toplama işleminde verilmeyeni nasıl buluyordum çocuklar? E, toplamdan verilen sayıyı çıkardığımda, hemen şurada yapalım. yetmiş beşten kırk ikiyi çıkardığımda beşten iki çıktı üç, yediden dört çıktı üç. Yani burayı da otuz üç olarak buldum ve yazdım. Bakalım doğru mu? üç, iki daha beş, üç, dört daha yedi. Gördüğün gibi buldum. Şimdi buraya bakalım.
Buradaki işlemin sonucu ile buradaki işlemin sonucu birbirine eşit olmalıymış. on sekiz ile kırk üçü çarpıyorum. Hemen şurada çarpıyorum. Lütfen bunu defterinize yapın. on sekiz ile kırk üçü çarptım. üç kere sekiz yirmi dört, iki elde, üç kere bir üç, iki de beş. dört kere sekiz otuz iki, üç elde, dört kere bir dört, üç daha yedi. Topluyorum. dört, yedi, yedi. Kaçmış buranın sonucu çocuklar? yedi yüz yetmiş dörtmüş. Buranın sonucu da yedi yüz yetmiş dörtmüş. yedi yüz yetmiş dört olması için dokuz yüzden neyi çıkarırsam yedi yüz yetmiş dört olur? Taç yöntemi göstermiştim hatırlıyorsan, çıkarma, çıkarma işleminde bir e, ipucuydu. T ve Ç'yi kullanıyorduk. Burada çıkarma işlemi yaparak bulmam gerekiyor. Yani dokuz yüzden yedi yüz yetmiş dördü çıkardığımda sıfırdan dört çıkmaz, komşuya giderim. Burası on olur. Şurada dokuz kalır. Şurada da sekiz kalır. ondan dört çıktı altı. dokuzdan yedi çıktı iki. sekizden yedi çıktı bir. yüz yirmi altıymış. Burası yüz yirmi altıymış. Sağlamasını yapabilirsin. ondan altı çıktı dört. Burası yedi yüz yetmiş dört. dokuzdan iki çıktı yedi. sekizden bir çıktı yedi. yedi yüz yetmiş dört. Buraya bakalım. Şu işlemin sonucu ile şu işlemin sonucu eşitmiş. Çok karışık oldu. Hemen sizin gibi defterime yaptığımı düşünüyorum. B. Ne yapıyorum şimdi? altmış üç bölü üç. altının içinde üç. iki kere iki kere üç. altı. Çıkardım üç aşağıya. üçün içinde üç. bir kere bir kere üç. üç. sıfır. Sonucu kaçmış burası? yirmi birmiş çocuklar. Ben seksen altıdan neyi çıkarırsam, gördün mü? seksen altıdan bir sayıyı çıkarmış. Sonucu yirmi bir. Bununla eşit olacakmış. Nasıl buluyordum burada? Taç yöntemi demiştim. Hatırlıyor musunuz? Yani T ve Ç'nin kullanımı taç, A'yı kullanmıyorum. Hangi terimin karşısına hangi harf geliyorsa Ç harfi geldi. Boş terimin karşısına çıkarmanın Ç'si demek. Yani çıkarma yap demek. seksen altıdan yirmi biri çıkardığımda altıdan bir çıktı beş, sekizden iki çıktı altı. Burayı altmış beş olarak buldum. Demek ki burası altmış beş olmalıymış. Şu Ç'ye bakalım.
Şu işlemin sonucuyla şuranın sonucu birbirine eşitmiş. O zaman iki yüz on altı, üç yüz on yedi işleminin sonucunu bulayım toplama. altı, yedi daha on üç, elde var bir, bir, iki, üç, üç, iki daha beş, beş yüz otuz üçmüş. beş yüz otuz üç. Verilen tamamı verilen işlemin sonucunu bulmak çok kolay. sekiz yüz altmış dokuzdan bir sayı çıkmış. Sonucu ne olacakmış? beş yüz otuz üç olacakmış. Yine taç yöntemini kullanıyorum. Ne işlem yapmam lazım? Çıkarma yapmam lazım. sekiz yüz altmış dokuzdan beş yüz otuz üçü çıkarıyorum. dokuzdan üç çıktı altı, altıdan üç çıktı üç, sekizden beş çıktı üç, üç yüz otuz altı. Burayı da buldum. üç yüz otuz altı olur. Her bir seçenekteki matematiksel ifadelerin eşit olup olmadığını belirleyiniz. Noktalı yerleri eşit veya eşit değil. Eşit değil nasıldı? Eşit değil. Sembollerinden uygun olanını yazınız. Nasıl buluyorum? üç kere beş on beş, on dokuz eksi dört on beş. Ney bu? Eşit. on sekiz ikiye böldüğümde dokuz bulurum. yedi, üç daha on bulurum. Eşit değil. Burası on çünkü. kırk ile dördü topladığımda kırk dört bulurum. kırk dokuzdan beşi çıkardığımda kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört. Yine kırk dördü bulurum. Burası da eşit. altı kere iki on iki bulurum. yirmi dörtten on dördü çıkardığımda dörtten dört çıktı sıfır, ikiden bir çıktığında bir. O zaman eşit değil bulurum. dokuz kere dört otuz altı, dört kere dokuz otuz altı, otuz iki ile dört yine topladığımda otuz altı. O zaman burası eşit. otuz bölü üç on, dokuzdan bir çıktı sekiz, birden bir çıktı sıfır. O zaman burası eşit değil. Dördüncüye bakalım. Verilen kütlelere göre terazilerin dengede olması için yapılması gerekenleri açıklayınız. Çözümü defterinize yazınız. Şimdi e, pembe, yeşil ve mavi toplar var ve bunların her birinin kütleleri var. Önce hangi kolda kaç e, kilogram olduğunu bulmam gerekiyor. Burası üç artı yeşil var bir de iki artı bir tane de mavi var. bir kilogram. Kaç oldu burası? üç, beş, altı kilogram oldu. Doğru mu? Burada ne var? iki artı iki. Çünkü iki tane yeşil var. dört kilogram oldu.
Aralarındaki fark ne? Bakalım. Burası altı kilogram, burası dört kilogram. Buraya ne kadar daha lazım? Yani dört ile neyi toplarsam altı olur. altıya eşit olması lazım dengede olabilmesi için. dört ile iki toplamam. Yani bir tane yeşil top daha buraya eklemem gerekiyor. Bu kısma bakalım. Yeşil top var. iki kilogram artı bir artı bir eşit olmalıymış. Şurada üç kilogram var. Tekrar üç kilogram var. Nereden? üç kilogram olduğunu biliyorum. Ve bir kilogram var. üç, altı, yedi. Burası yedi kilogrammış. Buraya baktım. iki, üç, dört. Şu anda eşit mi? Eşit değil. Eşit yapmam gerekiyor. O zaman buraya üç kilogram daha eklemem lazım. Yani bir tane pembe top eklediğimde dört artı üç eşittir yedi olur değil mi? Bunu da o zaman yapmış oluyorum çocuklar.